Hanımlar, beyler, günün son yarışmacısıyla masada buluştuk. Bakalım haftanın finaline Tolgahan Bey mi gidecek, Burçin Hanım mı gidecek? Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Vallahi nasıl olalım? İdare ediyoruz, heyecanlıyız. Sizin ne durumda heyecanınız?
Yani heyecanlıyım ama buraya oturunca geçiyor gibi geldi biraz.
Kontrolsüz değilim diyorsunuz. Harika. Siz daha önce de yarıştınız ve e, altı bin üç yüz puan almışsınız.
Yarıştım, evet. altı bin üç yüz, evet.
Şimdi tecrübelisiniz, çok daha rahat yarışacağınız.
O yüzden iddialıyım dedim de bu sefer de çıta yine çok yukarı çıktı.
Evet. Evet, Burçin Hanım bir canları sıktı deyince.
Ama olsun, yine iddialıyım.
Ne olacak belli olmaz, hiç öyle düşünmeyin. Spor eğitmenisiniz, pilates yapıyorsunuz.
Spor eğitmeniyim, evet. Pilates eğitmeniyim aynı zamanda. Fitness eğitmenliği de yapıyorum.
Hı hı.
Onun dışında beden eğitimi öğretmenliği için hazırlanıyorum şu anda.
Ha, yapacaksınız öğretmenlik.
Umarım.
Ay hadi inşallah ya.
Teşekkür ederim.
Yalnız geldiniz, yine ekip arkadaşlarımız size birini kakaladı. Ee, bakalım e, Tolgahan Bey'in kimi gelmiş? Siz kimsiniz efendim?
Merhaba, Gülşen ismim.
Gülşen Hanım, nesi oluyorsunuz?
Eee, teyzesiyim.
Teyzesisiniz. Çok güzel. Yaşınız da çok uygun.
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz?
<chuckles> Eee, müzisyenim.
Müzisyensiniz.
Evet.
Ne tür şeyler yapıyorsunuz?
Eee, şarkı söylüyorum.
Aa, bir kuple bir şey.
Yok. <chuckles> Emm, rock.
<laughs> Ne tür söylüyorsunuz? <laughs> Gerçekten rock derken böyle bir sinirli gibiydiniz.
<chuckles>
Ee, söylüyorsunuz ama nefret mi ediyorsunuz?
Yo, hayır, çok severek söylüyorum.
Peki aranız nasıldır Tolgahan Bey'le?
Aramız çok iyi, çok severim.
Çok iyi. Size hiç pilates yaptırdı mı?
Yaptırıyor arada da pek ben beceremiyorum ya. Evet.
Ya burada bir, bir hareket mi gösterseniz?
Yok. <chuckles>
<laughs> Güveniyor musunuz Tolgahan Bey?
Tabii ki çok güveniyorum yeğenime.
Yeğeninize. Çok, ağzınıza o kadar yakışmadı ki. <laughs> ee, isminiz neydi?
Çok sağ olun.
Çok pardon.
Gülşen.
Gülşen, heh, Gülşen Hanım. Ee, sevdiğiniz bir teyzenizdir umarım.
En sevdiğim teyze.
En sevdiğiniz teyzenizi denk getirmiş olmamız çok iyi oldu.
Çünkü tek teyze.
Harikulade. Siz bağlama mı çalıyorsunuz?
Bağlama çalıyorum, gitar çalıyorum.
Tel, hobi olarak.
Hobi olarak. Aynen.
Söylüyor musunuz peki?
Söylerim de, evet. Tabii tabii söylerim.
Gerçekten siz nasıl söylüyorsunuz?
Güzel söylediğimi söylerler. Burada söyleyemem ama güzel söylerim.
Ya, yo yo onun için demedim. Yani ne tür söylüyorsunuz?
Evet evet. Rock müzik genelde söylüyorum.
Teyzesine çekmiş sevgili izleyenler.
Birlikte düet yapıyoruz bazen.
<laughs> Hızını alamaman senin. <laughs> Birlikte düet yapıyoruz denmez artık. Ee, çok güzel. Rock dediniz ama bağlamayla rock söylemek biraz...
Bağlama olunca Anadolu rock gibi oluyor birazcık ama yani ikisini beraber tabii olmuyor ama aynen.
Ha. Beraber o, o nasıl olsun efendim?
Abim var, abim gitar çalıyor, ben bağlamayla öyle öyle de yapabiliyoruz.
Aa öyleli. Aa biz de darbukayı alıp gelelim.
Evet. Olur.
Ya da davulu.
Eğleniriz.
Ben darbuka gelmesi aklıma ilk. Son dönemlerde dinlediğim bazı şarkılardan sevgili darbuka severler. Ay siz futbolcusunuz aynı zamanda.
Evet.
Burada
on beş yıla yakın futbol oynuyorum. Ee, amatör olarak aynı zamanda.
çok güzel.
Yani futbolun her branşında, şey, sporun her branşında varım gibi bir durum var aslında.
Hı hı. E, harika.
Evet.
Hayatınızı tamamen mesleğinizle birleştirmişsiniz diyebiliriz.
Evet. Üniversitem de onunla alakalı. Evet. Kesinlikle.
Çok iyi. Ne kadar güzel.
Ee, hangi mevkide oynuyorsunuz?
Orta saha oynuyorum.
Orta sahanın ortasında mı oynuyorsunuz?
Tam ortasında çok koşan, bütün her yere koşabilen.
Şeyi de yöneten Alex de Hacı'ydı.
Aynen.
Bunlar siz, sizin kulüpte sizsiniz.
Teveccühünüz, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Görsem, te, te, görmediğim için sallıyorum yani.
Çok aldığım en güzel iltifat diyebilirim. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun, güle güle kullanın.
Çok sağ ol.
Ee, efendim e, eğer o zaman rahatsak, hazır gibiysek yapıştıralım mı ilk soruyu?
Başlayalım.
Tamam. Ee, teyzesi ayağına sağlık.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Artılarla dolu bir gün hanımefendi. Tebrik ediyorum. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Bir kimsenin, bir kuruluşun adının veya ünvanının tersine kazılı bulunduğu araç, mühür.
Kaşe.
Ne?
Kaşe.
Kaşe doğru cevap. Efendim dört harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakalım. Şekil benzerliği nedeniyle bir şehriye türüne adını veren tahıl.
Şehriye türüne.
Evet.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim.
Arpa. Arpa.
Arpa doğru cevap.
Çok mu vuruyorum ben?
Ha?
Çok vuruyorum sanırım.
Çok vuruyorsunuz ama sizden de az vurmanız beklenmiyordu Tolgahan Bey.
Azdır.
Ona göre destekledik biz siz gelmeden. Evet, güçlü kuvvetli bir bey. Efendim beş harfli ilk kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Gücü kuvveti yerinde, hamam çalışanı kadın.
Ya erkeği tellak da kadını ne işte.
Evet. İşte hadi buyurun.
Yani
Hadi buyurun.
bir harf alayım.
Bir harf bari. Arapça kökenli. <laughs>
Tek harfimi de burada almak istemiyorum.
E, evet.
Başka harf alayım.
E, nereden? E, bir insanın halini ve neyini sorarız?
Küçük kuvveti yerinde. Hatrını sorarız.
Ha, onun gibi bir şey.
Natre mi? Nat, natre, natra.
Hayır canım, halini ve o kelime nedir efendim tam olarak?
Hatrını sorarız da. Hatır.
Ha, bu ne?
Natır. Natır. Natır.
Natır doğru cevap.
Çok iyi. <laughs>
<laughs> Bunu, <laughs> bunu ben bildim <laughs> sevgili izleyenler bence.
Bildim.
Ama olsun. Efendim beş harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Her bakımdan değeri olan, önemli, ehemmiyetli.
Mühim. Mühim.
Mühim doğru cevap. Efendim altı harfli ilk kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Müezzin balkonu.
Neydi o ya?
Ee, evet.
Biliyordum. Görüntüsü geldi, ismi gelmedi.
Evet. Ha. Yani simayen tanıyorum ama ismi aklıma gelmedi beyefendinin.
Onun gibi bir durum oldu şu an.
Efendim, e, e, yani
Bizim balkonu min, minber var, mihrap var.
minarenin nereni, minarenin neresinde ezan?
Şerefe.
Ne?
Şerefe. Şerefe.
Şerefe doğru cevap. Efendim altı harfli yapım eki almış bir sözcük soruyoruz şu an. Bakalım sorusunu nasıl e, yazmış editörüm. Kimilerinin çok lezzetli bulduğu bir sakatat olan tavukların kaslı ve öğütücü midesi.
Taşlık.
Ne?
Taşlık.
Taşlık doğru cevap. Efendim yedi harfli mastarıyla gelen bir kelimemiz var. Buyursunlar. Kümes hayvanları ve kuşlar için uyumak amacıyla bir dala veya sırığa konmak.
Tünemek.
Ne?
Tünemek.
Tünemek doğru cevap. Efendim üç bin beş yüz puandayız. bir dakika elli saniye süremiz var. Bir harf daha alabilirsiniz. O bir harfi alırsanız otuz iki saniye bırakmak zorundasınız. O bir harfi almazsanız sonsuza kadar yarışabilirsiniz. Yani sonsuz dediğim de sonlu. Sıfır.
An.
Evet. Efendim devam ediyorum. yedi harfli ikinci kelimemiz şu şekilde geliyor.
Edelim.
Türkçe karşılığı koruyucu olan Arapça kökenli söz.
Koruyucu.
Koruyucu. Arapça kökenli.
Koruma. Neydi onun ya? O harfi almak istemiyorum.
Ee, böyle bir, bir yeri korur gibi düşünün. Koruyucular, yakalayın falan gibi.
Muhafız.
Ne?
Muhafız.
Muhafız doğru cevap. Efendim sekiz harfli ilk kelimemiz geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Hafifçe dokunarak sevildiğinde kokusunu bahşeden bir bitki. Hafifçe dokunarak böyle sevildiğinde kokusunu...
Papatya mı?
Ne efendim?
Papatya mı?
Yok, dokunduğunuzda kokusunu veriyor.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim. Aha gitti o harf. Süre de gidiyor.
Fesleğen.
Ne?
Fesleğen.
Fesleğen doğru cevap. Efendim sekiz harfli ikinci kelimemiz geliyor. Tek başına bir kelime, buyursunlar. Hem çocuk parklarında hem de su parklarında yer alan bir tür eğlence ve oyun aracının ortak adı.
Kaydırak.
Kaydırak doğru cevap.
otuz iki saniye arttırmanız lazım. Yani e, evet.
Hızlı olmam lazım.
Evet, kırk beş saniyemiz var şu an. Yani on üç saniye mi kullanalım?
Üç soru mu kaldı?
Bakayım. Çok tatlısınız. dört soru kalmış. Bakayım. E, dokuz harfli ilk kelimemiz e, yapım eki almış bir kelime. E, kendi başına geliyor. Onun dışında fark ettiniz mi sevgili izleyenler bilmiyorum. E, Burçin Hanım stresten az daha düşüyordu demin. Falan oldu ama bakacağız neler oluyor. Gülmeyin, gülmeyin, düşene gülünmez ki düşmedi. Efendim dokuz harfli ilk kelimemiz sakince geliyor. Siz sakin olmayın. Aralıklı olarak yan yana dizilmiş tahta veya demir çubuklarla yapılmış bölme veya korkuluk.
Parmaklık.
Parmaklık doğru cevap. Şimdi efendim üç harfli mastarla biten tek kelimelik bir e, cevap arıyoruz. Alt anlamı sınav sonucuna göre herhangi bir eğitim kurumunda okumaya hak kazanmak, okumaya başlamak olan söz.
Burs almak.
Değil efendim. Alt anlamı. Tek kelime. Mastarla bitiyor. Sınav sonucuna göre herhangi bir eğitim kurumunda okumaya hak kazanmak.
Başarmak gibi bir şey mi?
Değil efendim. Herhangi bir eğitim kurumunda okumaya hak kazanmak. Sınavı kazandık. Okumaya hak kazandık. Yani,
Okulu kazandık tamam da.
yani oraya gittik.
<laughs> Girmek, adım adım atmak.
Böyle, işte böyle bir
Başarmak,
ah, yerleşmek olacaktı.
yerleş.
Üzgün alkış. Burçin Hanım'ın yalandan üzgün suratı. İnanılmaz. <laughs> Ah ya, yerleşmek ya. Gerçekten kıl payı gitti ya. İnanılmaz. Yani ya bu son saniyelerde bir de tak tak bilmeye başladı.
Bursla ilgili bir şey olunca böyle yani burs almak gibi bir şey geldi aklıma nedense.
Yok işte o okumaya hak kazanmak işte üst anlamla siz gitmek <laughs> istediniz ama öyle gelişmedi olaylar.
Alt anlamı işte ben üst anlamı. <laughs> Olmadı.
Efendim on harfli e, ilk kelimemiz e, şöyle bir soruyla geliyor. Bakalım.
Artık harf de alabilirim.
Harf istedi, bakın istediğiniz kadar. Evet, buyurun.
Tamam.
Şeker oranı biraz düşük, hafif buruk ve mayhoş tatları niteleyen bir söz.
Yani kekremsi gibi.
Gibi. Böyle bir şey. Harf alın ya.
Harf alayım.
Harf verin efendim.
Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha verin efendim.
Bu da benim için. Bir tane daha harf.
Bir tane daha aldık. yirmi beş saniyemiz var.
Ekşi tatlı.
Yok.
Ne?
E, ek, tam da ekşi değil gibi.
Öyle hani arada. Ekşimtırak.
Ekşimtırak doğru cevap.
Efendim on harfli son kelimemiz üç harfli bir mastarla bitiyormuş. İnanır mısınız? Buyurun geliyor soru. Bir bütünü kopararak, keserek veya kırarak daha küçük bölümlere ayırmak.
Parçalamak.
Ne?
Parçalamak.
Parçalamak doğru cevap. Yani, yani Tolgahan Bey.
Bir yerleştirmeyi ya.
Gerçekten, gerçekten yerleşmek e, yüreğimize yerleştirdi e, acısını.
Yerleşemedim.
Buramızda hissediyoruz sevgili e, üniversite severler. Ne alakası varsa. Gerçekten Tolgahan Bey çok iyi yarıştınız. İddialı olduğunuz kadar varmış. Bir sonrakinde muhtemelen
Yani ne zaman olacak iddialıyım diyorum, geliyorum. <laughs>
<laughs> bir dahakinde ama arttırdınız, öyle düşünmeyin. yedi bin dört yüz puandayız ve kıl payı gitti.
Evet, tabii. Biner biner çıkıyorum. <laughs> Bin yüzer bin yüzer çıktım.
Biner biner, bin yüzer bin yüzer. Az değil. Öyle düşünmeyin. Bir daha geldiğinizde sekiz bin beş yüz en az. Belki geometrik yükseliyordur. dokuz bin yedi yüz falan.
Yok yok öyle gitmez.
Bin bin mi diyorsun?
Bir daha geleceğim.
Bir daha gelin. Muhakkak bekliyoruz Tolgahan Bey. Hanımlar, beyler, yarışmacılarımızı alkışlıyoruz. Ve Burçin Hanım'ı gün birincisi olduğu için yanıma davet ediyorum.